İstanbul'daki hayalleme yolculuğumuza devam ediyoruz. Bu kadim şehrin geçmişindeki fotoğrafların izinden bugünü, değişimi anlamaya çalışacağız. Eski fotoğrafların ve benzer açıdan günümüzde çekilen fotoğrafların eşliğinde Sadabat. Kağıthane Deresi'nin bulunduğu vadi, Kanuni Sultan Süleyman döneminden itibaren İstanbul ahalisinin mesire yerlerinden biri olmuştu. Evliya Çelebi burada saraç ve kuyumcu esnafının çadırlar kurarak hem görüşmeler yaptığı hem de eğlendiğinden bahseder. Sadabat, Ramazan ayının gelişinin kutlandığı da bir yerdi. Gündüzleri sihirbaz ve hokkabaz gösterileri olurdu. Geceleri ise kandillerin aydınlattığı çayırlarda sazlar çalınırdı. 1722'de Kağıthane Deresi kenarına inşa ettirilen Sadabat Sarayı ve etrafına inşa edilen eserler sebebiyle bölge, uğurlu imar edilmiş yer anlamına gelen Sadabat ismiyle anıldı. Lale Devri'nin meşhur eğlenceleri ve bu eğlence kültürü edebiyatı uzun süre etkiledi. Sadabat, 1940'lı yıllara kadar İstanbul halkının önemli mesire yeriydi. Bugün şehrin karmaşasının içinde kaybolmuş olsa da İstanbul tarihini merak edenler için hayallemeyi bekliyor.